Savaşı'nda hak yolunda olanların hakikat bilgisine ulaşmak için mücadele edenlerin kanalı olan Kadim Muhafız kanalına hoş geldiniz. Bugünden itibaren video bitimlerinde sizlere bu yolda mücadele eden kişilerin tanıtımını da yapmak istiyorum müsaadenizle. Konumuza geçiyoruz. Türk dünyasında evlilik. Günümüz dünyasında Türk töresi ve İslami prensipler yok sayılmaya başlanmış, 1938 sonrası uzun vadeli olarak uygulanan böl parçala yönet formülü başarılı olmuş, meyvelerini vermiş, ahlak ve maneviyat bitme noktasına gelmiş. Erkekten ev, araba, makam ve maddi beklenti her şeyin üzerinde tutulmaya başlanmıştı. Bireyler olarak tarihimizi ve dinimizi gerçek manada öğrenip uygulayamadığımız için düşmanın oyununa gelmiş, evlilikte şartlar çok ağırlaşmıştı. Medyada Türkiye yakışmayan, yürekleri sızlatan evlilik haberleri yapılır olmuştu. Bir taraftan aşiret düğünlerinde kilolarca altın toplanıyorken, diğer tarafta kirada oturan, borçlanıp evlenip yarı aç, yarı tok yaşamını sürdüren aileler çoğalmıştı. Şöhretli ve zengin kişilerin defalarca evlenip boşandığını medyadan öğrendik. Televizyonlarda adeta bir tiyatro oyununu andıran evlendirme programlarını seyrettik. Evlendirme programlarının reyting yaptığını gördük. İnternet üzerinden evlilik siteleri açıldı. Bu siteler üzerinden evlenmeyi başaranlar da oldu, dolandırılıp üzücü sahnelere konu olan da. Olumsuz haber başlıklarına beraberce bakalım. Odak Gazetesi 03.07.2024. Gebze'de yaşanan bir boşanma davasında çiftlerden birinin eşi ve çocuğuna gereken ilgiyi göstermemesine temel olan internet bağımlılığı Gebze Aile Mahkemesi tarafından kusurlu davranış olarak kategorize edildi ve Yargıtay onayladı. Haber başlıklarına kısaca bakmaya devam ediyoruz. Çocuk yaşta evlilik, evlilik vaadiyle dolandırılma, evlilik kredisi vaadiyle dolandırılma, sahte gelin çeteleri, istek parçası yüzünden düğünde kavga, düğün karıştı, polis güçlükle ayırdı, düğünde cinayet, yaşlı erkeklere yönelik evlilik çeteleri, başlık parası için küçük yaştaki kızların evlendirilmesi, aldatma ve şiddet yüzünden boşanmalar. Sevindirici bir haberde RTÜK'ten 21 Ağustos 2023 Boxer dergisinde RTÜK'ten olay karar, aldatma dizileri kaldırılıyor.
Herkesi sorgulamaya davet ediyorum. Yerli ve yabancı aldatma içerikli diziler evlilikleri olumsuz etkiler mi? Cevabını sizlerin takdirine bırakıyorum. Çokça bilinen bir sözü açıklık getirmek isterim. Bekarlık sultanlık mı? Colorado Üniversitesi'nde yapılan araştırmaya göre ölüm riski evlilere göre 2 kat daha fazla. Danimarka'nın bilim adamlarının yaptığı araştırmaya göre yalnız yaşayan erkeklerde iltihaplanma arasında güçlü bir ilişki var. 13 Ocak 2022 Vatan Gazetesi. Devlet geleneğini kuran, töreyi bizlere miras bırakan Oğuz töresini terk ettik. Kur'an'ın hükümlerini kendimizde uygulamadık, duvara astık. Birçok alim ve bilim adamlarının nasihatlarını dinlemedik. Neticede evlilik kurumu son yıllarda çok ciddi darbeler aldı. Gayrimeşru yaşantı bir şekilde normalleşmeye başlandı. Türklerde ataerkil, ataya saygı sistemi esastı. Türk devletlerinin ayakta kalmasının iki sebebi, bir aile, iki ordunun sağlam temeller üzerine inşa edilmiş olmasıydı. Dayanışma duygusunun kuvvetli olması da milli birliğin çok önemli bir unsuruydu. Evlenmeyi düşünen erkek kızı organize edilen eğlencelerde görür, niyet açık edilir, kız istemesi kızın babasına para veya hayvan verilmesiyle gerçekleşirdi. Dünyada aile olgusuna en çok Türk toplumu önem vermiştir. Zina etmek yasak idi, cezası vardı. Hak, tek eşli hükümdarlar birden fazla eş alabiliyordu. Çinlilerin Türkler üzerinde hakimiyet sağlaması için Türk hükümdarlarına kız verdiği bilinmektedir. Dede, baba, torunun beraber yaşadığı geniş aile benimsenmişti. Kadınlar evde, ev işi, tarlada çalışmak, çocuklara bakmak, silah kullanmak, avlanmak, erkeğin yapabileceği bütün zor işleri yapabilmekle yükümlüydü. Özellikle Selçuklu döneminde kadınların iyi silah kullandıkları kayıtlıdır. Bizans ve Selçuklu döneminin evlilik adetleri birbirine benzerlik göstermektedir. Selçuklu hanedanında siyasi amaçlı evlilikler ön plandaydı. Selçuklu'da boşanma çok nadir görülen bir olaydı. Arabuluculuk profesyonel meslek olarak yapılıyor ve kazanç sağlanıyordu. Hukuk sistemi şer'i hukuk ve örfü hukuk sistemine dayanıyor. Düğünlerde davetiye altın ve inci saçma geleneği vardı. Düğün sofraları gösterişli oluyor idi.
Hükümdar çocukları atabeylerin yanına askeri, İslamı, astronomi, matematik, fizik eğitimi alması için verilirdi. Osmanlı sarayında siyasi evlilikler de önemliydi. Osmanlı'da erkek anneleri çocuklarına hamamlarda kız bakarlardı. Kız görme, haremlik, selamlık usulüne göre yapılır. Kahve içme ritüeli uygulanır. Kahve bitimine kadar kız ayakta beklerdi. Kahve içme ağırdan alınır. Kız hakkında bilgi alınır ve gözlem yapılırdı. Mehir değeri tespit edilir. Mehir kızın güvencesi olurdu. Hanedan evliliklerinde boşanma